Merhabalar, ben Global Menkul Değerler Araştırma Departmanı'ndan Onur Marşan. Bugün sizlere Ford Otosan hakkında detaylı bilgiler sunmaya çalışacağım. Biliyorsunuz strateji raporumuzla Ford Otosan'ı da en beğendiğimiz hisseler arasında gösterdik. Yaklaşık hedef fiyatımız 1.508 lira civarında. Bu da bugünkü rakamlarla %60 artış potansiyeline işaret etmekte. Ford, Türkiye'nin en önemli değerlerinden, en önemli otomotiv üreticilerinden bir tanesi. Şu anda Türkiye'de üretilen araçların yaklaşık %26'sı, yani her dört araçtan yaklaşık bir tanesi Ford Otosan markası tarafından üretilmekte. Ticari araç çok da büyük bir ihracatçı. Ticari araç ihracatının da yaklaşık %80'ini gerçekleştirmekte. Ford 2024 yılında baktığımızda finansallarda yıllık bazda bir takım daralmalar yaşadığını görsek de aslında bu kurdan kaynaklanan bir durum ve bunun 2025 yılında kademeli olarak düzelmesini bekliyoruz. Yani ne söylüyorum? FAVÖK marjının yeniden %10 seviyelerine doğru 2025 ve 2026 yıllarında, özellikle 2026 yıllarında çıktığını görebiliriz. Bu da değerleme açısından 2025 yılı değerleme çarpanlarını daha cazip hale getiriyor. 2024'e baktığımızda biraz primli görünse de 2024 finansallarıyla baktığımızda, 2025 beklentilerimizle baktığımızda firma değeri FAVÖK rakamının yine global emsallerine de yaklaştığını, 6,5 seviyelerinde olduğunu, yine FK değerinin de 11'lerden 7 seviyelerine indiğini, bunun da cazip bir yatırım fırsatı sunduğunu söyleyebiliriz. Ford Otosan çok önemli bir ticari araç üreticisi. Aynı zamanda yurt dışı yatırımlarıyla da geçtiğimiz dönemlerde ses getirdi. Romanya'da Craiova fabrikası satın aldı. Craiova fabrikasında Puma ve yeni nesil Courier'nin üretimi yapılıyor. Bu araçların elektrifikasyon modelleri de, elektrifiye modelleri de üretilecek. Ana pazar her zamanki gibi Avrupa kıtası ve Puma önemli bir binek araç modeli. Biliyorsunuz Ford Otosan binek araç kısmında bu ayağı biraz zayıf kalıyordu ama Puma İngiltere'de yılın en beğenilen binek araçlarından bir tanesi seçilmişti geçtiğimiz yıllarda ve buradaki satış rakamları da oldukça cazip. Türkiye'ye baktığımızda Gölcük ve Yeniköy fabrikalarında ciddi kapasite artışları var. Burada Gölcük fabrikasında 2 tonluk transitler üretiliyor. Yeniköy fabrikasında 1 tonluk Connect'ler üretiliyor. Ayrıca 1 tonluk Volkswagen için de ticari araç üretimi yapılıyor. Biz Volkswagen satışlarında ilk defa yerli ticari araç satışını Aralık ayında 169 adetle gördük. Bu da her iki taraf için hem Doğuş Oto adetlerine hem de Ford Otosan satışları açısından önümüzdeki dönemde çok daha güçlü rakamların çıkabileceğini bir ön göstergesi gibi oldu. Bu yatırımlar çok güçlü bir finansal tablosu var ve bu yatırımlar uzun vadeli kredilerle destekleniyor. Bu krediler EBRD ve IFC kredileri, çoğu geri ödemesiz. Zaten Craiova fabrikasını satın aldığında ön ödemesinde 400 milyon euroluk önemli bir ön ödeme yaptı. 2025 ve 2028 yılında yapılacak ödemelerde de nakit akışı bozacak herhangi bir durumu beklemiyoruz. Şirket önemli bir, bu da temettüye yansıyor tabii ki. Şirket önemli bir temettü ödeyicisi. Yılda iki kere temettü öder. Bu durum Covid haricinde hiç değişmedi. Ve Ford Otosan'ın 2024 karından da 2025 yılında yine temettü ödemesini, iki taksit ödemesini bekliyoruz. Bu da hesaplarımıza göre yaklaşık %7'lik bir temettü verimliliğine işaret ediyor. Riskler yok mu? Var tabii ki. Türkiye risklerini barındırıyor, talep risklerini barındırıyor ama görünen o ki hem Aralık ODD rakamları hem de 2025 beklentileri yine Türkiye pazarının 1.42, yani ağır ticari araçlarla birlikte 1.4 milyon adetin altına düşmeyeceğini gösteriyor. 1 milyonlu adetlik seviye kritikti Türk otomotiv sektörü açısından ve bundan sonraki dönemde büyük krizler olmadığı sürece 1 milyonluk adetleri çok rahat sektörün yapabileceğini düşünüyoruz. Geçen yıllarda 760 binlik bir platoya oturmuştu. O açıdan baktığımızda da özellikle ticari araç segmentinde lider durumundaki Ford Otosan'ın bu liderliğini korumaya devam edeceğini ve Puma ile birlikte ticari araç tarafında da güçlü kalacağını düşünüyoruz. Maliyet tarafında bir sıkıntısı hiçbir zaman olmadı. Maliyet artı şekilde araçları maliyetlendirdiği için, yani Ford Motor Company tarafından bütün maliyetler üzerine bir marjin konularak Ford Otosan'a geri dönüş yapıldığında burada bir risk oluşmadı. Oluşmasını da beklemiyoruz. Ayrıca Volkswagen'le yapılan anlaşmanın da 11 yıl sürecek. Bu belki yani şu an için çok erken ama 11 yıllık anlaşmanın 11 yıl sonra önümüzdeki 11 yıl içinde tekrar yenileneceğini düşünebiliriz. Bu sebeplere bakarak Ford'u en beğendiğimiz listeye aldık ve iyi de geçmesini, iyi de sürmesini bekliyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar dilerim.